Gidince ara. Haber vermeyi unutma.
Tamam merak etme.
Yediğine içtiğine dikkat et. Mideni de zorlama.
Asıl sen kendini fazla yorma. Tansiyonuna falan da dikkat et. Tamam mı baba?
Ederim.
Bir tane babamız var.
Merak etme ederim. Hadi. Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet ol. Hakkını helal et.
Sen iyi alıştın beni ağlatmaya. Eşşoğlu eşek. Hadi. Hadi yürü yoluna. Hadi. Yerleş sen bir önce de bakarsın gelirim ziyaretine.
Beklerim baba inşallah nasip kısmet.
Hadi selametle.
Haydi Allah'a emanet.
Kuzey! Yetişemeyeceğim diye korktum. Gidiyorsun ha gerçekten.
Gidiyorum evet.
Her şeyi arkanda bırakıyorsun yani.
Her şeyi herkesi arkasında bırakmak için gidiyor zaten Gülten Hanım.
Baba sen karışma. Sen karışma.
Hepimiz ayrı ayrı sırtına bindik senin. Yüreğine yük olduk. Sonunda el birliğiyle gönderiyoruz seni ha.
Yok ben kendim gitmek istediğim için gidiyorum.
Biliyorum. Zaten sana kimse zorla bir şey yaptıramaz. Yaptıramazdı da. Ama ben yaptırdım galiba. Cemre'nin iyiliği için dedim. Onu gerçekten seviyorsan dedim.
Ne bu şimdi ya? Ne bu?
Bu saatten sonra sana ne söylesem haksızım ama Cemre...
Ne oldu Cemre'ye?
Kuzey, ben Cemre'nin çok mutsuz olduğunu düşünüyorum.
Siz öyle düşünüyorsunuz.
Ben çok pişmanım. Her şeye ben sebep oldum biliyorum. Kuzey, belki ben seninle o konuşmayı yapmasaydım... Cemre'nin hayatından çık demeseydim belki... Belki her şey çok farklı olacaktı.
Gülten Hanım, sırası mı şimdi bu konuşmanın? Yola çıkıyor çocuk.
Baba lütfen ya. Sen girsene içeri baba lütfen.
Ya ne gireceğim ya Allah Allah.
Ya gir içeri.
Biliyorum sen benim benim yüzümden gidiyorsun. Ben Ben hiç girmeyecektim aranıza.
Hayır, ben gitmem gerektiği için gidiyorum Gülten Hanım.
Ben kızıma iyilik yapayım derken onun mutsuzluğuna sebep oldum. Barış şöyle dedim, Barış böyle dedim. Seni ne kadar çok sevdiğini bildiğim halde hep kızımı Barış'a doğru ittim.
Cemre seçimini kendisi yaptı ama.
Ama hep senin engel olmanı bekledim biliyor musun?
Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ben gitmeden doğruları söylemek istiyorum Kuzey'e.
Asıl şimdi yaptığınız şey yanlış.
Kuzey, ben aradığında söylemedim ona. Sen bir gün aramıştın. Ben reddettim telefonu. Kuzey, Kuzey ben o kadar pişmanım ki.
Geçti bitti ya. Kuzey yepyeni bir hayat kurmaya gidiyor şimdi.
Ya biliyorum da Cemre...
Bakın söyledikleriniz gerçekten çok doğruydu. İçiniz rahat olsun.
Ama o da çok pişman, çok mutsuz.
Ne yapsın yani Gülten Hanım? Yoldan mı dönsün çocuk?
Baba.
Cemre Kuzey'in yengesiydi, şimdi de en yakın arkadaşı. Bundan ötesi yok. Hadi oğlum. Hadi geç kalıyorsun hadi.
Benim bunları söylemeye hiç hakkım yok biliyorum. Ama yine de bil istedim. Nikahtan bir gün önce, yani bir gece önce. Dedi ki keşke dedi Kuzey gelse bana engel olsa. Ama ben ne yaptım? Ben susturdum onu. Bak Cemre mutsuz çünkü.
Bakın ben buradan gidersem bütün sorunlar ortadan kalkacak. Ben burada kaldığım sürece Cemre daha mutsuz olacak.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Bir taksi falan çağırsaydık. Şimdi motora binersen gecikeceksin.
Yok yok gerek yok. Ben giderim. Bir sıkıntı yok baba. Hadi selametle. Kendinize iyi bakın. Ama herkes kendine iyi baksın. Özellikle de Cemre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.